Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Jisoo'nun bu fotoğrafını yapacağız. Şuraya sağ üstte koyalım. Evet, şimdi başlayalım. İlk önce saçıyla, saçı kahverengi tonlarında. Gerçi kahverengi. Onu hemen bir halledelim. Evet, böyle olur bence ya da bu. Bence bu olsun. Şimdi geçelim yüzümüze. Yüzümüze face yazıyoruz. Evet. Yazdığımızda şu yüzü bence seçelim. Bu nasılmış bir bakalım. Bu daha iyi. Koreli gözüksün diye bunu hiçbirini yapmıyoruz. Bunu yapıyoruz. Öyle daha güzel. Şimdi gidiyoruz. Kıyafete yok. Ee, cilt rengine şöyle şunu seçelim. Evet, bu yüzle tam ton. Şimdi bütün aksesuarlarını çıkartalım. Gözlük, kulaklık, başka hiçbir şey. Şimdi kıyafete gerek. Kıyafeti beyaz. Tonların beyaz. Resmin beyaz yazalım. Evet. Beyaz güzel şeyler çıktı. Bunu istiyorum. Bu güzel bence. Ama bakalım biraz daha. Onun üzerinde şey var. Tül gibi bir şey. O yüzden bence tül gibi seçelim. Arıyoruz, arıyoruz, yok. O yüzden buraya İngilizce yazıyoruz. Wait. Bakalım olacak mı? Yanlış yazdım galiba. Aa, bak bu güzel. Tül bence olmasa da olur yani. Ondan sonra bakalım, hemen buraya geçelim. Altında böyle bir şey var. Şöyle. Ya da böyle.
Hmm, buraya da beyaz yazalım. Yazdık. Anam. Kız çıplak kaldı. Neyse. Hmm, burada bakıyoruz. Böyle etek yok. O yüzden beyaz etek yazacağız. Beyaz etek. Bakalım. Şu çıktı. Güzel bir şey yok. O yüzden bunlardan seçmemiz gerek. Aldık. Bu ne? Kötü. Kasa falan patlatıyorlar yine. Ama neyse biz işimize bakalım. Bunu seçtim ben. Bence bu güzel. Hmm, galiba kafasında şöyle şey vardı. Böyle galiba. Evet, bizimkisi böyle oldu. Bakın. Şöyle. Güzel bir karakter. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunu seri haline dönüştüreceğim. Buna yirmi on arası like gelirse bunun devamını yaparım. Hoşçakalın. Hoşçakalın ve sağlıklı kalın. Bay bay.